Topluoyun YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Ben Yusuf Can Uluocak. Bugün İstanbul'un Kadıköy ilçesinin Koşuyolu semtindeyiz. Bildiğiniz üzere bizim konumuz spor. Spor sevgisi, spor tutkusu. Spor sevgisinin, spor tutkusununsa çocuklara aşılandığı ilk yer e, sokaklar, mahalleler. Bu açıdan Kadıköy ilçesinin Koşuyolu semti oldukça imkanları olan bir yer. Şu anda da Koşuyolu Parkı'ndayız. Burada hem basket sahaları, hem tenis kortları, hem hatta halı saha dahi var. Ee, bakalım e, buradaki halk e, buradan memnun mu? Diğer semtleri tercih etmeyip de burada yaşıyorlar. Hadi röportajlarımıza geçelim. Biliyorsunuz artık çocuklar hani çok fazla top oynayacak, e, bir branş uğraşacak, uğra- e, uğraşabilecek alan bulamıyorlar. Çok kısıtlandı. Bu parkta e, hem futbol, hem basketbol, hem voleybol, hatta tenis kortu da olmak üzere dört farklı branşın çocuklar için oldukça elverişli bir yer. Siz e, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Neden burayı tercih ediyorsunuz? Bu çocukların bu kadar az imkanlar altında spordan uzaklaşarak yetişmesini neye bağlıyorsunuz?
Daha önceden burası kum sahaydı. Burada e, verim yoktu. Poto sahası vardı, voleybol sahası yoktu, tenis sahası yoktu, futbol sahası yoktu. Daha önceden oy topladığımızda, Kadıköy Belediyesi'ne gittiğimizde Kadıköy Belediyesi böyle bir stand kurdu. Böyle kurunca da bu sefer çocuklar daha çok mutlu olmaya başladı.
Burası yani halka özel isteğiyle yapılan bir yer aslında.
Halka özel istekle yapıldı. Kadıköy Belediyesi her sene gelir, te, bakımını yapar, temizliğini yapar. E ben de gelirim, çocukları oynatırım, çocuklar mutlu olur. Büyükler var bazen, büyükler çocuklara şey izin vermiyor. Ya onlar beni gördüğümde, aa Emre abi orada falan filan. Çocuklar hepsi diyor ki Emre abi takım kurar mısın hocam falan. Ben de canı gönülden sevdiğim için çocukları, Peygamber Efendimiz sünnet demiş zaten çocukları sevmek. Onların için ben de evden kalkıyorum, geliyorum onlara burada örnek oluyoruz. Kavgasız, gürültüsüz. Onlar da beni sevdiği için güzel bir maç yaptırıyorum. Efendi olduğun sürece, uslubunu hareket ettiğin sürece her yerde sevilirsin. Sevildiğin için de bu sefer branş olarak da şöyle bir insan kendine bakar. İnsan birbirine konuşmasını düzeltiyorsa, uslubu da iyiyse her yerde insan olur. Ama bir yerde kaba, bir yerde uslubunu hareket etmiyorsa o insan zaten dışlanır. Önemli olan çocukları güldürmek, çocukları mutlu etmek. Benim benim amacım bu. Ama şöyle söyleyeyim, Koşuyolu Parkı gün geçtikçe daha çok gelişiyor. Yani ben buranın yerlisiyim. Gençliğimde bu kadar kalabalık değildi. Ümraniye kalabalıktı. Ümraniye'den sonra burası patladı. Ve buraya herkes geliyor. Bütün e, parkı sevenler değil, parkı tanımayanlar bile geliyor. Çünkü Kadıköy Belediyesi çok güzel bir stand kurdu. Yani projeyi mükemmel yaptılar.
Tanımayan da geliyor, tanıyan da geliyor. Dediğim gibi usluba göre hareket etmek lazım. Efendi olduğu sürece, kavga etmediği sürece her zaman benim yanıma gelebilir.
Çocukların top oynaması aslında sosyalleşmesini, hayata dair e, çeşitli özelliklerin de gelişimini etkiliyor.
Şimdi pandemide, pandemide çocuklar elinde tabletle, elinde telefonla, daha önce gelmeden önce geldiğim çocuklar hepsi kilo almıştı. Hepsi dikkat etmemiş kendisine. Ama buraya geldiklerinde hem antrenman yapıyorlar hem kendine bakıyorlar ki sosyal medyadan da uzaklaşıyorlar. O yüzden onlar için de farklı bir proje oluyor. Yani evde oturmak mı diyorum onlara yoksa top oynamak mı? Top oynamak daha iyi hocam diyorlar. Önemli olan çocukların psikolojisini düzeltmek.
Öncelikle sporu çok seviyorum. Ee, Burada arkadaşlarımla oyun oynayabiliyorum. Yani internetten çok parkta futbol oynayabiliyorum ya da başka branşlar. Sosyal bir yer yani, güzel buluyorum. Evet, normalde evde telefon oynardım ama yani artık okullar bitince geliyorum.
E, hocamız bize hep takım kuruyor. Yani burada oynuyoruz, eğleniyoruz, arkadaşlarımızla top oynuyoruz. Sosyal medyadan uzak oluyoruz ve antrenman yapabileceğimiz yer var.
Burada hem basket oynayabiliyoruz hem futbol oynayabiliyoruz. Ben burada e, hep buraya spor yapmaya, futbol oynamaya geliyorum. Futbol oynamayı çok seviyorum. Orada oynuyoruz. Bazen büyük sahaya gidiyoruz. Çok eğleniyoruz. Ben çok seviyorum burayı yani. Bur- buradaki tanıdığım herkes ben eskiden tanımıyordum. Yani evet, burada herkesten tanıştım. Çok yakın arkadaşlarım oldu. Hem temiz hava alıyorum hem spor yapıyorum. O yüzden burayı çok seviyorum.
Bugün İstanbul Kadıköy'de Koşuyolu semtindeydik. Burası çocukların spor sevgisinin sevgisini küçük yaşlarda edinebilmesi için, sosyalleşebilmesi için ve toplumda birçok gençte olan e, maalesef ki telefon bağımlılığı ve asosyallikten uzaklaşabilmesi için biçilmiş kaftan bir yer. Bugün burayı tanıtmaya çalıştık. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.